Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Nice güzel.
Değerli dinleyiciler, iki bin yirmi iki bin yirmi bir Eğitim Öğretim Yılı BİGEP kapsamında on sekiz Eylül Ortaokulu öğretmen ve öğrencilerinin yürütmekte olduğu Ana Sütü Türkülerimiz Projesi'nin bu aşamasında Türk Halk Ozanlarının mihenk taşlarından biri olan Aşık Veysel Şatıroğlu ve türkülerini sizlerle buluşturuyoruz. Anlatmam derdimi dertsiz insana. Dert çekmeyen dert kıymetimi bilemez. Derdim bana derman imiş bilmedim. Hiçbir zaman gül dikensiz olamaz. Gülü yetiştirir dikenli çalı. Arı her çiçekten yapıyor balı. Kişi sabır ile bulur kemali. Sabretmeyen maksudunu bulamaz.
Anlatmam Derdimi dertsiz insana oy. Dert çekmeyen dert kıymetin bilemez oy. Derdim bana derman imiş bilmedim. Hiçbir zaman gül dikensiz olamaz, aman aman, olamaz, aman aman, olamaz aman. Hiçbir zaman gül dikensiz olamaz, aman aman, olamaz, aman aman, olamaz aman.
Sivas'ın Şarkışla ilçesinde doğdu Veysel Şatıroğlu. Daha sonra Aşık eklenecekti adına. bin üç yüz onda gelmiştim diyordu dünyaya Aşık Veysel. Yani bin sekiz yüz doksan dört. yirmi beş Ekim'de annesi onu koyun sağmaya giderken doğurmuştu. Babası Karaca lakaplı Ahmet Şatıroğlu ise çiftçiydi. Aşık Veysel toprakta doğmuş ve ölene kadar ona borç öder gibi hikayelerini herkese anlatmıştı. Aşık Veysel doğduğunda çiçek hastalığı salgın haline gelmişti. yedi yaşındayken yakalandığı bu hastalık onun tek gözünü alacaktı. Şöyle anlatıyordu Veysel.
Çiçeğe yatmadan evveli anam güzel bir entari dikmiş idi. Onu giyerek beni çok seven Muhsine kadına göstermeye gitmiş idim. Beni sevdi. O gün çamurlu bir gün idi. Eve dönerken ayağım kayarak düştüm. Bir daha da kalkamadım. Çiçeğe yakalanmış idim. Çiçek zorlu geldi. Sol gözümde çiçek beyi çıktı. Sağ gözüme de solun zorundan olacak. Perde indi. O gün bugündür dünya başıma zindan.
Babası Karaca Ahmet ona diğer çocuklarla oynayamadığı için bağlama aldı.
Yalnız sazı aldım ama Hoca Nasreddin bir gün eline saz almış tıngır mıngır ediyormuş. Hanımı sormuş, demiş ki ne yapıyorsun hoca? Saz çalıyorum demiş. Yahu çalanlar onlar elini aşağı yukarı götürüp getiriyor. Sen oraya tuttun hiç bırakmıyorsun demiş. Hoca onlar benim tuttuğum yeri arıyor demiş.
Bağlamayı ilk olarak babasının arkadaşlarından öğrenen Veysel, ilk zamanlar başka ozanların eserlerini, kırk yaşına doğru da kendi eserlerini seslendirmeye başladı.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda, yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Şaşar Veysel iş bu hale, gah halaya gah bir güle.
Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay.
Yirmi beş yaşına geldiğinde köyün en güzel kızı Esma Hanım ile evlendi Veysel. Gel zaman, git zaman. Esma'nın gönlü evindeki hizmetli Hüseyin'e kaydı. Esma ve Hüseyin bir gece ansızın kaçtılar. Aşık Veysel bunu önceden sezmiş olacak ki Esma'nın ayakkabısının içine bir tomar para ve bir not koydu. Soluklanmak için bir çeşmenin başında durduklarında Esma ayakkabısının içindeki parayı ve notu fark etti. Veysel şöyle yazmıştı notunda. Parayı ananın ak sütü gibi harca. Gittiğin yerde kendini ezdirme. Bir de güzelliğin on par etmez bu bendeki aşk olmasa.
Güzelliğin on par etmez, güzelliğin on par etmez. Bu bendeki aşk olmasa, eğlenecek yer bulamam. Gönlümdeki köşk olmasa, eğlenecek yer bulamam. Gönlümdeki köşk olmasa, gönlümdeki köşk olmasa.
Veysel'in düzenlenen Aşıklar Bayramı'nda yer alması ve Atatürk için söylediği türküden sonra namı tüm ülkeye yayıldı. Ardından çokça gezerek türkülerini her kesime yaymıştır. Türkülerinde doğa, insan sevgisi, hüzün, iyimserlik, umutsuzluk, karşılıksız aşk gibi konuları işleyen ozan, bin dokuz yüz kırk bir bin dokuz yüz kırk altı yılları arasında köy enstitülerinde bağlama ve halk türküleri dersleri verdi. bin dokuz yüz altmış beşte ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararıyla özel bir kanun çıkarılıp maaşa bağlandı.
Aşık Veysel'in özellikle Uzun İnce Bir Yoldayım, Dostlar Beni Hatırlasın, Kara Toprak adlı eserleri günümüze kadar pek çok sanatçı tarafından yorumlandı. yirmi bir Mart bin dokuz yüz yetmiş üçte aramızdan ayrıldı. Aşık Veysel şiir ve türlü eserleriyle halen yaşamaktadır.
Eğer gözlerim görseydi ben toprağı göremeyecektim. Toprağın özelliklerini bilemeyecektim. Çiğneyip geçecektim toprağı. Şimdi taş koymam dememin sebebi şu. Ben öldükten sonra üzerimde otlar bitsin, çiçekler açsın, taş kapatır, çimento kapatır. Hiç kimse istifade edemez. Yalnız toprağımla milletime hizmet etsin. Koyun yesin et olsun, kuzu yesin süt olsun. Ben orada taşın altında yatmakla bir istifadem yok. Düşüncem bu. Dostlar beni hatırlasın. Ben giderim, adım kalır. Dostlar beni hatırlasın. Düğün olur, bayram gelir. Dostlar beni hatırlasın. Can kafeste durmaz uçar. Dünya bir han, konan göçer. Ay dolanır yıllar geçer. Dostlar beni hatırlasın. Can cesetten ayrılacak. Tütmez baca yanmaz ocak. Selam olsun kucak kucak. Dostlar beni hatırlasın. Ne gelsemdi ne giderdim. Günden güne arttı derdim. Garip kalır yerim yurdum. Dostlar beni hatırlasın. Açar solar türlü çiçek. Kimler gülmüş, kim gülecek? Murat yalan, ölüm gerçek. Dostlar beni hatırlasın. Gün ilkindi, akşam olur. Gör ki başa neler gelir. Veysel gider, adı kalır. Dostlar beni hatırlasın.
Dost dost diye nice nicesine sarıldı, sine Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Nice güzellere yar bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Ne bir vefa gördüm, ne faydalandım. Her türlü isteği yar topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Her türlü isteği yar topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Her kim ki olursa eğer bu sıra masar, bu sıra masar, dünyaya bırakır ölmez bir eser. Gün gelir Veysel'i yar bağrına basar. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Gün gelir Veysel'i yar bağrına basar. Benim sadık Yarim kara topraktır, kara topraktır.
Bitti herhalde hocam. Evet. Eğitim öğretim yılımızın son etkinliği diyebiliriz. Katılımın daha fazla olmasını isterdik ama olmadı maalesef. Olsun, buna da şükür. Emeği geçen tüm arkadaşlara, katılanlara teşekkür ediyoruz. Ee, güzel bir etkinlikti. Ceylan Hanım, Gülşah Hanım, Fatih Bey hazırlanmasında çok etkili oldu. Tüm öğrencilerimize ve sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyoruz katılımlarınız için. Darısı önümüzdeki yıla inşallah.
Emeğinize sağlık hepinizin arkadaşlar ve öğrenciler.
Biz teşekkür ederiz müdürüm. Sağ olun. Teşekkürler.
Öğretmen arkadaşlarım, öğrenciler, hepinizin emeğine sağlık. Teşekkür ederiz böyle bir güzel çalışma için. Sağ olun, var olun.
Evet.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.